Arkadaşlar, bu dersimizde insan sesi nasıl oluşur, İnsan ses grupları nelerdir, koro nedir, koroların yaşları ve cinsiyete göre sınıflandırılması konularını öğreneceğiz. İnsan sesi nasıl oluşur? Başta insan olmak üzere bütün omurgalılar ağız, akciğerler ve ses tellerini kullanarak ses çıkarır. İnsanın sesi konuşmasına, şarkı söylemesine, mırıldanmasına, bağırmasına olanak verir. İnsan sesinin oluşması için önce akciğerlerden gelen hava soluk borusuna dolar ve buradan dışarı çıkar. Soluk borusunun üst bölümünde gırtlak yer alır. Gırtlakta ses telleri bulunur. Sert lifleri andıran ses telleri tıpkı bir kemanın telleri gibi iş görür. Akciğerlerden gelen havayla titreşir ve insan sesinin çıkmasını sağlarlar. İnsanlar gırtlak kasları, ağız, dudak ve dişlerinin yardımıyla bu sesleri sözcüklere dönüştürürler. İnsan ses grupları. İnsan sesleri kalınlık, inceliklerine göre farklı isimler alırlar. Kadın ve erkek sesleri olmak üzere ikiye ayrılırlar. Kadın sesleri, kalın kadın sesi kontralto, orta kadın sesi alto, ince kadın sesi soprano olarak adlandırılır. Erkek sesleri, kalın erkek sesi bas, orta erkek sesi bariton, ince erkek sesi tenor olarak adlandırılır. Koro nedir? Şarkı söylemek amacıyla oluşturulan insan sesi topluluğuna koro denir. Koroların yaşlara ve cinsiyete göre sınıflandırılması. Yaşlara göre korolar. Çocuk koroları. Mutasyon dönemine girmemiş 6-12 yaşları arasındaki bireylerin oluşturduğu korolardır. İlköğretim okul ve sınıf koroları ile TRT Çocuk Korosu çocuk korolarına örnektir ve genellikle tek sesli eserleri seslendirirler. Gençlik koroları. Mutasyon dönemini tamamlamış çoğunlukla lise ve üniversite öğrencilerinden oluşan korolardır. Yetişkin koroları. Yetişkin kadın ve erkek seslerinin oluşturduğu korolardır. Cinsiyete göre korolar. Kadın koroları. Sadece yetişkin kadın seslerinden oluşan korolardır. Erkek koroları sadece yetişkin erkek seslerinden oluşan korolardır. Karma korolar kadın ve erkek seslerinin oluşturduğu korolardır. Sevgili arkadaşlar, bu dersimizde insan sesi nasıl oluşur, insan ses grupları nelerdir, koro nedir, koroların yaşları ve cinsiyete göre sınıflandırılması konularını öğrendik. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.